Sevgili çocuklar, metnimizi dinlerken dik oturalım. Arkamıza yaslanalım. Dikkatimizi toplayalım. Sessiz olalım. Dinleme esnasında konuşmak için söz almayı unutmayalım. Metnimizi dinlemeye hazır mıyız? Okuyorum. Artık kitap okuyorum. Ben büyüdüm, anlıyorum. Sabahları erken kalkıp
Sizce sabahları erken kalkıp ne yapmış olabilir?
önlüğümü giyiyorum. Okuluma gidiyorum. Öğretmenim, arkadaşlarım, sanki benim can yoldaşım. Onlarla birlikte ben okumayı seviyorum. Yazan Meryem Taşçı. Metnimizi dinlerken yaptığımız olumlu davranışları düşünelim. Bir sonraki dinlemelerimizde bu davranışları tekrarlayalım. Hoşça kalın.